Hepiniz hoş geldiniz gençler. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir video ile karşınızdayım gençler. Bugün farklı bir video ile karşınızdayım tekrardan. Bu sefer araba alıp gezmeyeceğiz. Daha farklı bir şey yapacağız. Gençler, gördüğünüz gibi bizim serverımız, yani bizim serverımız değil, bir serverdayız. Yani çok güzel bir server. Siz de gelin, açıklama kısmına koydum. Güney Freeroom'dayım. Bugün gençler sizlerle moderatör paneli nasıl kullanılır, aynı zamanda VIP paneli nasıl kullanılır onu göstereceğim. İlk başta tabi bu server'a girdiğinizde şu anda iki kişi hakkı kaldı. Bir kişi geldi, ben sizin kanaldan geliyorum dedi ve girdi kanalımıza. Yani şu anda sınırsız VIP'liği var. İki kişiye vereceğiz. I tuşundan VIP'lik hemen göstereyim. Oyuncuda bir oyuncuya random ışınlan, buna tıkladığınızda birine ışınlanıyor. Tabii şu an ışınlanamam. Çünkü herkesin ışınlanması kapalı. Lazer zaten bildiğiniz gibi. X çok güzel bir şey. Şu an kullanmak istemiyorum ama X'e bastığımda şöyle canlı bombasınız. Yetenekler. Kafa yok et. Şöyle bir şey. Ben çok sevmiyorum. Yürüyüş stili. VIP özel tarzında eşittir. Gördüğünüz gibi. Bu zaten polis aranmayacağı için ölümünü sıfırla falan diyor. Araba hasar almaz. Görünmez araba. VIP araba. Bunları kullanın gençler. VIP arabada şöyle Bugatti. Ömer mi çarptı bana? Mesela şöyle slap slap diyeyim, öldüreyim. Kick atmayayım şimdi. I tuşuna geldiğimizde VIP arabayı gördünüz. Zıplayan araba. Shift tuşuna bastığımızda araba zıplıyor. Sonra süper hız. Gençler alta bir basıyorsunuz. Puf. Yani istediğiniz kadar hızlı gidebilirsiniz. Tabi bunu kontrol etmek de önemli. Bu zaten arabalar kendiliğinden hızlı bazıları. Bakın mesela şu an alta basmadığım halde bayağı 310'u görüyor. Alta bastım gidiyor. Lan Bugatti bu virajı da mı alamadım be. Neyse. I'ya bastığımızda hayalet mod, mesela arabaların falan içinden geçebiliyorsunuz. Bunu zaten herkes biliyor. Uçan araba rıpaza işte uçabiliyorsunuz. Suda giden araba da aynı GTA Vice City gibi. Rengarenk araba, siyah beyaz araba falan. Bunlar da böyle rengini değiştiriyor arabanın. Mavi pembe işte o da aynı şekilde arabanın rengini değiştiriyor. Polis farı, bunlar da aynı şekilde. BMX'te CTRL'ye bastığınızda direkt zıplıyor gençler, bayağı yüksek. Bu arada şu canlı bombayı da göstereyim. X'e basınca böyle oluyor.
Chat'i gizleyelim. Harita. Ben şuraya bir ışınlanayım. Şimdi sonra gençler P yani admin paneli, ben direkt kendi üstümden göstereceğim. Zaten şu dayak kısmı mesela bunu 100 yaptım. Şimdi Ömer ölecek, iki yere bastığımda tak tak bakın öldü. Mesela buradan Ömer'i izleyebiliyorum. Bakın. Ömer şu an duruyor. Buradan da slap vurabiliyorum. Lan. Lan abi. Abi. Bakın mesela bunu armor verebiliyorum. Yüzlük verdim. Ha, skin'i değiştirelim hadi. Buna <laughs> kurucumuz da Joker. Güzel bir abi. Arabası da güzelmiş ha. Abi videodasın. Yazın. Joker abi. <laughs> Neyse gençler biz P tuşundan yine izleyi kapatalım. Eyvallah, selamlar herkese demiş. Şimdi gençler yine P kısmına bastık. Nickimizi değiştirebiliyoruz falan. Susturabiliyoruz. Mesela Ömer'i mesela bir dakika falan susturabiliyorum. Araçları mesela silah kısmına geldiğimizde minigun'ı çekeyim. Oo, benim yavruyu da çek. Sonra gençler canımızı ayarlayabiliyoruz. Zırhımızı ayarlayabiliyoruz. Karakterimizi değiştirebiliyoruz. Klanı ayarlayabiliyoruz ve silah kısmı var. Buradan istediğiniz, isterse yasaklı olsun bütün silahları alabiliyorsunuz. Çünkü moderatörlük bunu gerektiriyor falan. Buradan da işte mesela bunu böyle 100 yapalım. Bunu da 1000 yapalım. Yani hepsini 1000 yapınca sizin şeyiniz artıyor. Mesela şöyle Banshee diyorsunuz ya da ben diyelim ne kullanmak istiyorum. Diyelim ben kulüp kullanmak istiyorum. Bunu alıyorsunuz. Böyle kullanıyorsunuz. Ve muhtemelen istediğiniz kadar arabada spawnlayabiliyorsunuz gibi biliyorum. Mesela kulüp, şimdi bir tane de camper. Evet bakın istediğiniz kadar araba spawn edebiliyorsunuz. Çok güzel RP'ler gelebilir böyle. Patlatalım hemen.
Tamam, siliniyor zaten. Sonra gençler şu ışın kılıcı var bu arada. Çok güzel, ben çok seviyorum. Ona ışın jetpack ver diyor. Direkt jetpack'inizi verebiliyor. Ona ışınlan diyorsunuz. Dur, kendime niye ışınlandım lan? Buradan mesela adımızı görebiliriz. Bakın hesap adı. Mesela Ömer'in HyozTr 31. Mesela Kadir 60. Mesela grubu VIP konsol admin. Mesela onunla bak benim mesela VIP moderatör. Onun mesela Ömer'in sadece VIP. <laughs> Sonra bunu dayağı da anlatmıştım. Dondur. Donuyorsunuz, hareket edemiyorsunuz. Şu ikisini anlamadım. Hala yani pek bir şey bilmiyorum bunlar hakkında. Ha, bu animasyonlar ya, değil mi? Yani resmen yine bir çek bir karışmayayım bunlara. Onlar patlat. Şimdi gençler, şimdi HyozTr diyoruz. Mesela patlattık mesela şu an gördüğünüz gibi. Mesela arabasını aldığında o modifiye edebiliyoruz. Aracından ne istedin? Videoda göstermek için. Yani gençler böyle admin paneli server var. Burada önemli şeyler varsa sansürlerim zaten. Yani böyle güzel şeyler var. Admin sohbet. Buradan mesela Joker'le sohbetler falan edebiliyoruz. Ben ama bu server yerinde bir en azından gençler şey yapacağım. Sansür atacağım çünkü herhangi bir şey olmasın. Yani başımın ağrımasını istemiyorum. Herhangi yani. Yine ben işi sanmam. Ekran görüntüleri. Buradan ekranı kaydedebiliyoruz. Kimmiş bu? HyozTr. Hyber TR'nin şöyle bir fotoğrafını çekelim mi? Güzel oldu. Bunu şeye koyarım. HyozTr. Hyber TR'nin lastiği. Oo. Joker abimiz de gelmiş. Joker abinin araba yakıyor yalnız. Şöyle bir çekelim fotoğrafını. Vallahi yakıyor ha. Bir de şöyle çekelim. İçim içi böyle. Şöyle binelim. Çocuk aracımdan ne ister? <laughs> Ulan Ömer, ulan Ömer. Gençler VIP panel böyle. Buradan istediğiniz mesela Ömer'i yine öldüreyim mi? <laughs> Aha, duyuru yap kısmından da bir istediğiniz kişiye duyuru yapabilirsiniz.
Vallahi gençler arabayı güzel yapmış. Yazalım, vatan toprağına yakın seviyorsun. Gençler biz de hemen videomuzun sonuna geldik. Burada nasıl bu şey özelliği çok sevdim ben. Farlar yanınıza Güney Freeroom falan yazıyor. Siz de gelip beraber oynama fırsatı yakalayabilirsiniz. VIP tabii ben Ozan'dan geldik derseniz, yani HyozTr kanalından geldik derseniz iki kişiye sınırsız VIP'lik veriyoruz. Yaşlıyız anca bunları sürelim. <laughs> Gençler siz de gelip hep birlikte oynayabiliriz. Çok eğleniyoruz. Burada ben de moderatör oldum. Benden geldiğinizi söylerseniz iki kişiye de VIP'lik sınırsız olacak. Umarım beğenip, umarım eğlenmişsinizdir. Daha çok böyle videolar gelmesi istiyorsanız aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Takipte kalın. Bay bay.
عمري وروحي أسهر لي، عمري وروحي أسهر لي، عمري وروحي في دلعني. أسهر لي عمري وروحي في دلعني. أسهر لي عمري وروحي في دلعني. أسهر لي عمري وروحي في دلعني.